Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Amber çıkardım. Onun da hikayesini birazdan anlatırım. Nasıl çıkardım, neler oldu. Şimdi küçükten büyüğe doğru başlayalım. Yeni sezon daha gelmemiş, yarın gelecek. Evet, savaş kutusundan başladık. Açtık. 2. Tamam. Ama önemli olan kutumuz mega kutu. Ona bak arkadaşlar, like atın, buradan karakter çıkıyor. Bak bastım. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Like attınız, 6 yazdı. 5, 4, 3, 2, 1, bas. Yeterince like atmamışsınız. Neyse arkadaşlar. Şimdi birazdan nasıl Amber çıkardım onun hikayesini anlatacağım. Biraz saçma hikayesi var ama. Neyse. Şimdi ben kahvaltı yapıyordum arkadaşlar. Magic Brawl'a bir gireyim dedim. Sonra oyuna girdim. Dükkanda ücretsiz savaş kutusunu açtım, tamam mı? Açtım, ondan 3 yazdı. Sonra parlayan bire tıkladım, Amber çıktı bir anda. Ben de tabi ağzımda yemek vardı. Öyle 6 yazdı lan. Öyle sevinemiyordum yani. Ağzımda yemek olmasa ben evi bile yıkardım. Yani şimdi ağzımda yemek vardı ya arkadaşlar. Böyle hmm, hmm, hmm diye seviniyordum salak salak. <laughs> Yani eş çıktı lan. Arkadaşlar bilirsiniz eş gerçek Brawl Stars'ta iki kere oyundan kaldırdılar. Ama tazminat vermediler. Şanslı hesabımıza bugün de iş çıkardık arkadaşlar. Allah bereket versin. Bu hesabın adı şanslı hesap. Hatta ismini şanslı hesap yapıyoruz. Şanslı hesap. Artık hep karakter çıkacak bu hesaba. Çünkü adı şanslı hesap. Şimdi kullanmadığım hesaplara geçtim.
Başladım. Başladık Brawl Stars'ta mı söylüyorum oğlum ben? Mega kutu bak. 5. Neyse. Zaten 2 kere 6'yı gördük, o cepte olsun da yani. Gitti ana hesabıma bunu verdi. Zortladık yani. Biraz ana hesabımda. O yüzden yapacak bir şey yok. Elimizden geldiği kadar şans kullandık. Dur lan, orana bakacağım. Savaş kutusunu açayım da öyle bakayım. Oranı düşsün mü? Oy 3. Bastım. Bas. Ayak primo çıktı arkadaşlar. Tamam, şimdi orana bakıyoruz, efsanevi oranına. Oğlum buna efsanevi çıkmaz ya. Oğlum çok çok düşük lan oran. %1 6 yazdı. Ne oluyor birader? Karakterim vereceksin lan. Ya ben senin enderine başlayacağım şimdi. Oğlum siz bu ender karakterleri niye yaptınız lan? Hiçbir işe yaradığı yok. Neyse, oyuna birazcık kızmış olabiliriz arklar. O yüzden yapacak bir şey yok. Oyunda bizi sinirlendiriyor. Ne yapalım ya? Evet. Bastım. 5. 30 elmasla ne yapayım arkadaşlar? Büyük kutu açayım mı? Ya da biriktireyim he. En mantıklısı biriktirmek. Öyle mal mal yerlere harcıyoruz, sonra da ne oluyor? Bir tane güzel kostüm geliyor markete. Alamıyoruz. Ben bu durumu yaşadım mı? Yaşadım. Ama Magic Brawl'da değil, gerçek Brawl Stars'ta arkadaş. 6 bastım. Bak Ender karakteri verirsen küserim. Tamam mı? Ver. Neyse, buna da bir şey demek güzeldir. Penny güzel karakterdir ama o kadar da efsanevi bir şey diyemeyiz. Arkadaşlar birazdan maça gireriz. 5 dakika olmuş lan video.
Evet, açtık. Tabii ki bu minik kutumuzdan bir şey çıkmıyor ama bazen de şovlar yapıyor yani bize. Bazen büyük büyük şovlar yapabiliyor bize minik arkadaşımız. O yüzden onu da sevelim. O da bir arkadaşımız. Sevgili dostumuz o da. Güzel şeyler veriyor bazen. Oğlum şuraya savaş kutusu da koysaydınız ya. 10 elmasa. Niye koymadınız lan Supercell? Buradan sana sesleniyorum. 10 elmasa savaş kutusu koyun oraya. 5. Ya kaç tane hesap var ya? Arkadaşlar ben bu hesaplardan hepsini, gerçi bir şey kalmamış ki. Bakayım. 6 dakika olmuş, tamam. 2 tane maç atarız ya da bir tane atarız. Bilmiyorum. Zaman yeterse artık. Ve 2 şu 4. Bizde kaç karakter var lan? Ha, parlamadı, tamam. 4 karakter varmış. Şunları yüksel... Neyse, boşuna zaman kaybetmeyelim. Geçtik bakalım. Bu hesapta kaç karakter var acaba? 9 ay. Vallahi çok karakter varmış var ya. Oğlum bu hesaba hiçbir şey çıkmıyor ya. 5. Tamam, bu kutumuzu da açtık. Arkadaşlar bu hesapları açalım mı? Neyse açalım hadi sizin için. Yoksa ben bunları açmam. Boşuna zaman harcıyorum. Vallahi oğlum. Ben bu hesapları kullanmıyorum zaten yani. Ben sadece o 2000 kupalık hesabı kullanıyorum ama kaç kupa lan o hesap? Bakak. 2187 kupalı hesabı kullanıyorum yani. Ben başka da hesap kullanmıyorum. 800 kupalık hesabı kullanıyorum bir de. Onda ara sıra işte. İşime gelirse onu da bazen kullanıyorum küçükten. Bu hesapları kullanmıyorum ama. Karakter çıkınca sadece deniyorum bu hesaplarda. Bir iki maç atıyorum, sonra da çıkıyorum. Karakter denemek için hesap yani bunlar. Ama bir yandan da işe yarıyorlar yani. Kutu açılımı ya. Oğlum bu oyunda Meg mi vardı lan? Vardı doğru da yani. Ben Meg'i daha yeni geldi sanıyorum. Eskilerde beynimiz yok ki be aga. Beynimiz 2024'te çalışıyor.
Hadi son iki hesap. Son hesabı da açar mıyız? Açarız. Oy, Edgar çıkmış lan bu hesaba. Vay. Ne? Oha! Ricochet'i parayla satıyor. Para diyor. Elmasla satıyorlar. Oğlum para dediğim bu. O da gözükmüyor ki. Oğlum eskiden 40 taşı 30 taş alıyorduk. Şimdi 80 liraya 30 taş alıyoruz. Ben anlamadım. Şunu da açalım artık, maçlara geçelim. Siz sıkıldınız mı bilmiyorum ama ben vallahi sıkıldım. Hızlıca açayım, zaten bir cacık çıkmayacak. 5 yazdı. Tamam, işimiz bitmiştir. Geç şu an hesaba. Sıkıldım be abisi. Ana birisi var lan oyunda. Ama biz tekiz maalesef. Arkadaşlar Magic Brawl yükleyip benim ID'mi bağlamayı unutmayın. Burada davetler 20 olsun. Herkesi kabul et. Kabul. Bir de konuşabilsin. Herkesi burada kabul edeceğim arkadaşlar. Gidin Magic Brawl yükleyin, şunu yazın. Şu ID'mi yazın da oynayak ya. Sıkılıyorum valla. Videoda oynarız. Videoda kendinizi Ya ben niye konuşamıyorum? Vallahi delireceğim. Videoda kendinizi görmek istiyorsunuz. Ana tavuk Rico'yu bununla mı yıldız puanı mı diyorduk biz buna, hatırlamıyorum ki. Yenilerde mücevher var ama buna yıldız puanı diyorduk galiba, hatırlamıyorum. Arkadaşlar videoları çıkmak istiyorsanız o ID'mi yazın. Sizlerle videoda oynayacağız yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ne oynayak? Eşek Rosa'yı oynayak bakalım bir cacık yapabilecek mi? Evet, inşallah bot vardır diyecektim de artık heceleyerek konuşuyorum yani. Heceleyerek konuşuyorum. Arkadaşlar biri bana konuşmayı öğretsin lütfen. Mesela en sonunda ınga ınga diye de konuşacağım videoda he. Bak şuradan eşek geliyor. Oğlum seni bey pazarı yaparım lan. Aa! Ultisi doldu. Oğlum sen hayırdır lan?
Aferin. Aferin. Devam. Aynı refleks. Oğlum sen kimsin? Beni mi alacaksın lan? Adam olmuş da beni alacak bu. Oğlum şunu halledin. Bir tane kaldı lan. Vallahi ben... Adamlar aldı. Ben sizin oynayışınızı ben ta sizin... Hacı. Yıldız puanları bak, yıldız puanıymış bunun adı. Yıldız puanı 400 tane verdi ama yani bilmiyorum, 800 tane olmalıydı. Supercell yıldız puanımı ver lan. Gerçi bu Supercell'in oyunu değil ki. Hard Supercell'in oyunu da hangi markanın oyunu bilmiyorum. Aa, kimin oyunuysa verin lan yıldız puanımı. Konuşamıyorum ki. Evet, video kaç dakika oldu? 13. Hayır. Ya videonun dakikasına bakacağım diye arkadaşlar. Maç vefat etti. <laughs> Aferin lan. Öyle çalışın. Oğlum bugün sizi köpek yapacağım lan. Hop şöyle hop hop. Hayır ultini atma. Birader sen hayırdır? Can doldur. Bak o adam bizim kellemizi alır yine. Vallahi geliyor. Alın lan şunu. Alın kölelerim. Oraya giden maldır. Oğlum değmedi ya. Neyse. Tamam, hallettik işimizi. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun dermişim. Neyse. Arkadaşlar bir maç daha atıyorum, sonra da tamam bitiyor, kapatıyorum. Hadi ya. Oğlum uğraşamam, hadi lan. Eşek gibi bunu bekliyorum. Benim de bir vaktim var, anladın mı? Vaktimi boşa kullanmak istemiyorum yani.
Pokolelaka anika. Oğlum o şarkı nasıl söyleniyordu lan? Al lan şunu köle. Ben burayı hallederim. Geliyor geliyor. Hop. Sen o işi babana bırak kardeşim. Hop. Of, nasıl da taşıyorum ya. Şu adam Poco da bir şeyler yapıyor. Öldürün şunu. Hop bakkal. Alın şunu. Vallahi ateşledim onu. Ay, emojimizi attık. Arkadaşlar, bu eli de güzelce aldık. Artık videomuzu sonlandıralım. 16 dakika olmuş zaten videomuz. Dur. Hadi lan. Ah be, 32 kademeye çıksak iyiydi. Bastım. Yolla efsaneviyi. Yok. Yemedi bu sefer. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay.